Evet. Bugün yine hava çok sıcak. Dışarısı yanıyor. Ofiste oturuyoruz. Yine kahvemi yudumluyorum. Ama bu değildir ki yani iş yapmıyoruz diye. Dün bayağı yorulduk. Dün Bakırköy bölgesi çok yoğun bir şekilde geçti. Buradan bizi ağırlayan arkadaşlarımın hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsi bir yerlere gelmişler. Paralar kazanmışlar. Çok mutlu oldum. Onları öyle gördüm. Çok mutlu oldum. Çünkü niye biliyor musun? Arkadaş çevren ne kadar geniş olursa iş yapma olanağında o kadar yüksek oluyor. Yalnız iş adamlarının bir hususu var. Yani bunu paylaşmak istiyorum. Ya kardeşim, her şeyi saklamaya lüzum yok. Herkes her şeyi biliyor. Bugün Amerika'da bugün bir olay olmuşsa bugün Türkiye'de Şirinevler'de, Bahçelievler'de o olayın aynısı yapılıyor. Bu kadar basit ya. Bunu saklamaya gerek yok. Dost olalım, dost kalalım. Ne kadar iyi bak çevremiz var. İyi insanlar var. İyi insanlarla karşılaşalım. Senin gönlün iyi oldu mu muhakkak sen de iyi insanlarla karşılaşıyorsun. Bunu unutmayın. Diyeceğim o yani insanlar yani bazıları çok havadan bakırlar. Bazıları bazen mütevazi. Ya öyle olacaksın kardeşim. Öyle olacaksın. Yani bu değildir ki sen de gideceksin, o da gidecek, o birisi de gidecek. Kimseye kalmamış. Yeter ki iyi insan olalım. Ama İstanbul çevresi hakikaten de yavaş yavaş iyi insanlara doğru ilerliyor. Kötü insanlar hep artık kimse çevresinde istemiyor. Bu çok güzel olmuş. Dün Bakırköy'deki iş adamlarıyla çevremdeki iş adamları hepsi büyük insanlar. Onlara buradan sevgilerimi sunuyorum. Bizi ağırladılar. Çok güzel bir yerlere gelmişler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlar da buraya geldiği zaman biz de aynısını yapıyoruz. Her şey karşılıklı. Ama sevgi, saygı da karşılıklı olsun. Çok güzel. Bunu demek istedim. Herkese dualarımla kalın sağlıcakla. Yani kimse kimsenin işine mani olmasın. Güzel gitsin. Güzel işler yapalım. Büyüyelim. Ekmek verelim. Ekmek almayalım. Ver ki gelsin. Vereceksin.